Şu anda cehennemdeyim şimdi daha rahatım çünkü Bir yanımda Sheba bir yanımda Lucy Produced by Contra Simple Eva Ama buyur, et, bu herif bu sene Kenny Ruki Eminim Pussy seninle bana hususi var odanın içinde kuzi Bir bu yapar o işi diye bir abi Lucy niye bir abi çünkü olursunuz hepiniz Ben üstünüzü pisleyince bebe Bir Ara sefer olur şupi Kefen olur sonu yakınsa her efe uzi Diyorlar uçma yerinde dur Biz sana ne ne seneye bu işi tarete Müzik için yaparım istersem istersen içeriye girebilirsin beni dislersen Görevi başındaki memura kar ettim Ona mukabil ben tek kuruş kar etmem O zaman boşver be planı daha benden Bebeğim daha bizden çünkü daha sizden Bu bariz ki eminim, benim için demiş sanki nasip ha bizde Yani çek yoktur mecalim pek Geçen bir track becerdim bet Yine de bir çare rap Bir çare yok bir artık kes Git al nefes yara çal keke Sıkılmadılar devam yani bunlara ara bu hara dönüş dünyaya veda Şu bana bir bak bu benim senap Bu fena duymadınız zar dedim Uçuyorum her an yutmadan içe at Duş alıp devam bu bana sevap Yukarı ki mahallenin muhtarı imrat İçime ferah bağ içinde şarap Dağ şekili vefa çaresine bakarız Rahat olun geberip gitsek de şu an işte o an ziyaret eder Her evi büyük bir buhran Kanımca tufandır durma git kurtar burada beynini yoksa bir turda düzerisin harca biz ruhlan telef olur boşuna kalan tek tanıyor yorulmam ben lektirim sen kurban ve ben bundan tek parça şer bulmam neden mi çünkü benim ismim erip erip bulmaz dörü her imraz dediklerimi ikaz dediklerim infaz sebebim intihara sürükleyebilir seni yine de beni ırgalamaz çünkü zaten ölüsün ölü insanlar görüyorsun görmekle kalmayıp hatta dinliyorsun hiç utanmıyorsun sen hala dinliyorsun ama seni seviyorum hala biliyorsun Aa bu benim tribim değil İyi ki değil Çünkü ben okumam ritmik şiiri şiir gibi Yani Trinity parça film gibi Bitti haydi siktir git şimdi Aa bitmemiş mi ne Belki de dua ettiğin içindir bitmesin diye Bilemem bildiğim tek şey Kont deli mal fenomeno Yetişemiyor mesi bile Kesin şamata ibne Yetişmeniz için mitesin bir de Daha ne yapayım mesuliyet Kabul etmem bundan kelli Seni tutar belki o zaman bitirelim <laughs> Bye baby